Samsun'da hafif ticari araç ile tırın çarpıştığı kazada altı kişi yaralandı. İlkadım ilçesi Yıldıray Çınar Bulvarı üzerinde edinilen bilgiye göre hafif ticari araç ile tır kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle hafif ticari araçta bulunan altı kişi yaralandı. Kazanın ardından yaralılar yüz on iki ekipleri tarafından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Öte yandan Samsun-Ankara Karayolu Otogar Kavşağı ile çevre yolunun birleşme noktasında meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan kavşak noktasında kamyon ile tırın çarpışması sonucu meydana gelen kazada trafik felç oldu.
Bu kadar beklememesi lazım böyle bir otoban yolunda yani.
Yaklaşık kırk dakikadır bekliyoruz.
Bir buçuk saatlik bekleyişin ardından yol trafiği açılırken kazada yaralanan tır sürücüsü de ambulans ile hastaneye kaldırıldı.
Trafik e, kazanın olduğundan dolayı akmıyor. Her gün de oluyor yani sabah saatlerde okul çıkışları, okul girişleri, iş saatleri, mesai saati olduğu için yani bu tür kazalar oluyor yani.
Tahminim dört kilometre vardır. Şu an otogar kavşağındayız. E, zannediyorum bakım onarımın işkemin oraya kadar kavşak, kuyruk olmuştur diye tahmin ediyorum.